Siyasette devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Memur Sen'in 7. olan genel kurulunda konuştu. Emekli ve memurlara müjde verdi Erdoğan. 300 milyar dolar vaadi üzerinden Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na hedef aldı. Sonrasında katıldığı törende ise yerli ve milli muharip uçağımızla Hürjet kamuoyuna tanıtıldı. Yerli ve milli savaş uçağının isim babası ise MHP lideri Devlet Bahçeli'ydi.
Diğer emeklilerimizin durumlarını da iyileştirecek bir hazırlık yapması noktasında Çalışma ve Maliye Bakanlığımızı talimatlandırdık. Seçimden sonra yeni meclisin yasama faaliyetlerine başlamasıyla 7500 liranın üzerinde emekli maaşı alan vatandaşlarımızı da sevindirecek bir güzel haberi inşallah milletimizle paylaşacağız.
Emekli ve memurlara müjdeleri tek tek sıraladı, Temmuz ayını işaret etti.
Temmuz ayında enflasyon farkı yanında refah payı artışını da dikkate alan bir düzenlemeyi yapacağız. Memurlarımızı enflasyona ezdirmeme sözümüzü yine tutacağız. Hiçbir zaman memurumuzu ve işçimizi enflasyona ezdirmedik ve ezdirmeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Memur Sen'in 7. Olağan Genel Kurulu'nda konuştu.
Dün gece Kılıçdaroğlu çıkmış, asgari ücret üzerindeki vergiyi kaldırmaktan bahsediyor. Yahu bir insan bu kadar mı ülkesinden ve milletinden habersiz olur? Hani derler ya, uyan da balığa gidelim. Ya biz asgari ücreti vergi dışı bırakalı neredeyse 1,5 sene oldu Bay Bay Kemal.
Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 300 milyar dolar vaadi de gündemindeydi.
Ülkemiz 1999 depreminde sadece can kayıplarıyla sarsılmadı. Sadece yıkıntıların altında ezilmedi. Ekonomik olarak da ciddi bir darboğaza girdi. Memur, işçi, emekli maaşları ancak dışarıdan gelen paralarla ödenebildi. Bugün ülkeye utanmadan, sıkılmadan 300 milyar dolar getireceğim yalanını atanlar o günlerde IMF komiserlerinin çantacılığını yapıyordu. Bay Bay Kemal, halef selef olduklarınız o zaman niçin size bir kuruş para vermediler?
Türkiye savunma sanayinde ise tarihi bir gün yaşadı. Türkiye'nin gurur projeleri Milli Muharip Uçağı ve Hürjet hangardan çıktı.
Şu anda Hürjet karşımızda. Ülkemize hayırlı olsun.
Erdoğan tanıtım programında yaptığı konuşmada Milli Muharip Uçağı'nın adının Kaan olduğunu açıkladı. Uçağın isim babası Devlet Bey'dir dedi.
Eli kanlı terör örgütlerinin hiçbirine nefes aldırmıyoruz, aldırmayacağız. Cudi'de aldırdık mı? Gabar'da aldırdık mı? Aldırmadık, aldırmayacağız. Ama ne yazık ki birileri başta Bay Bay Kemal olmak üzere Kandil'den Görüşmeler yapıyorlar. Yazıklar olsun. Kandil bunları destekleyecek. Kandil'in desteğiyle beraber bu ülkede Cumhurbaşkanı olacak. Benim milletim Kandil'den aldığı destekle Cumhurbaşkanı olana bu ülkeyi teslim etmez.
Cumhurbaşkanı Erdoğan burada yaptığı konuşmada da rakibi Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı.
Milli Muharip uçağımızın ismi artık Kaan'dır. Rabbime bize bu günleri gösterdiği için hamd ediyorum. İsim babası da Devlet Bey'dir. Bunlara da herhalde maket diyeceklerdir. Dikkat ederseniz ülkemizin savunma sanayinde elde ettiği her başarıdan bunlar bir de suyun öte tarafındakiler rahatsız oluyor. Hiç kusura bakmasınlar. Biz bunları da suyun öteki tarafındakileri de rahatsız etmeyi sürdüreceğiz.